Bir tane maymun bizi maymun etti, gördün değil mi?
Tam maymun oldu ya.
Bizim uzak olduğumuz bir konu değil mi?
Yani
Souls. Bu oyun bir Souls yani. Her ne kadar Souls demeseler de Souls bu oyun yani.
en azından zorluğuyla.
Zorluğuyla kimine göre de kolay aslında hani bakarsan. Ama bir Souls oyunu. Biz Souls oyunlarını defalarca deneyip ucundan bakıp çok içine girememiştik. Ama burada içine girdik. O da bizim içimize girdi.
İşimize girdi. <laughs> Şimdi öncelikle her zamanki gibi klasik hikaye oynanış şeklinde ilerleyelim.
<laughs> Nereden başlayalım?
En sonunda bu oyun gerçekten Souls-like mı değil mi bunun ufak bir değerlendirmesini yaparız. Bize göre, kendimize göre. Bu oyun hakkında zaten herkes konuştu. Birçok videolar paylaşıldı. Biz de kendi düşüncelerimizi, fikirlerimizi paylaşalım. Şimdi Journey to the West diye bir kitap varmış. Bu batıya yolculuk. Mitolojik bir kitap. Herkes bunu biliyormuş. İşte kitapları varmış, dizileri varmış, bir dünya şeyleri varmış. Bu oyunda bu kitabın sonrasını anlatıyormuş. Bize ne? Sonuçta biz Çin fantastik evren takipçisi değiliz. Bu kitabın sonrasını anlatmasından dolayı ve Çin'de de bu kitabı millet Kur'an-ı Kerim gibi ezberlediğinden dolayı abi herkes her şeyini biliyor. Haliyle oyunda sana böyle salağı anlatır gibi anlatmamış. Yani bunu senin bildiğini varsaymış, birçok şeyi boş bırakmış.
Evet.
Bunu sen zaten biliyorsundur deyip geçiştirmiş. Bundan dolayı hikaye anlatımında ciddi kopukluklar oldu mu? Oldu.
Çünkü karakterler nereden geldi, nereye gitti, bu karakter kimdi? Bunlar biraz havada kalıyor açıkçası.
Ya bir de mesela İskandinav mitolojisini iyi kötü biliyorsun ya da Yunan mitolojisini iyi kötü biliyorsun. Oradaki tanrıları kim kimin nesidir, nesidir biliyorsundur. Ama hani Çin mitolojisi hakikaten çok uzak yani baktığın zaman <laughs> arada bayağı mesafe var.
Kesinlikle.
Bundan dolayı orada gördüğümüz her karakter, her düşman aslında bir tanrı bir nevi. Bu mitolojiyi bilenler çok keyif alırken bizim gibi bilmeyen insanlar hayda şimdi bu boss'u nasıl geçeceğiz diye düşünmeye başladı. Sorunun asıl kaynağı bu aslında.
Aslına bakarsan yani ilerledikçe neyin ne olduğunu da az çok anlıyorsun.
Yani.
Girişte zaten sana anlatıyor neyin ne olduğunu.
Tabii.
Kısaca bahsetmek gerekirse Wukong adında bir maymun kralı canlandırıyoruz biz burada. Sun Wukong cennete yolculuğunu tamamlamış fakat orada geri dönmek istiyor.
Rahat batmış götüne.
Rahat batmış götüne. Geri dönmesine de dört büyük tanrı izin vermiyor. Diyor ki madem döneceksin biz sana karşıyız diyor. Orada bizim bütün güçlerimizi alıyor. Dünyaya gönderiyorlar.
Parçalarımızı 6 farklı bölgeye gönderiyorlar.
Wukong da altı parçaya bölünüyor. O dünyanın farklı yerlerine dağılıyor ve sonrasında da maymun kabilesi de Sun Wukong'u geri getirebilmek için defalarca deneme yapıyor.
Heh.
Maymun yetiştiriyor ve en sonunda bir kişi bunu başarıyor.
O da biziz.
Biz de o kişiyiz.
<laughs> Olay bundan ibaret.
Bütün yeteneklerimizi toplayıp tekrardan tanrıların karşısına çıkmaya çalışıyoruz.
Sadakallahu lazim. Böyle bir şeydi.
Evet, böyle bir şeydi.
Anladığımız kadarıyla, okuduğumuz, izlediğimiz ve oynadığımız kadarıyla bunun gibi bir şeydi. Ama dediğim gibi çok önemli değil. Hikayesindeki kopukluk, hikayesindeki epiklik çok önemli değil ki bana göre hikayenin girişindeki sahne muazzam bir sahneydi bu arada.
Çok güzeldi.
God of War vari bir girişle oyuna giriş yaptı. Zaten oyun seni orada yakalıyor.
Hani hikayesi şöyleymiş böyleymiş kardeşim. Oyun seni yakalamayı başardı mı? Başardı. Olayımız oynanış. Olayımız düşmanlar. Olayımız atmosfer. Olayımız maymunluk. Şimdi bu maymunumuzun hakikaten çok güzel yetenekleri var abi. Birbiriyle kombolayabileceğiniz yetenekleri var. Saldırı şekilleri var. Farklı silahları var. Var da var. Bu da oyunu yüksek tempoda oynamanızı sağlıyor. Oyunu bence en güzel yapan özelliklerden bir tanesi. Nedir bu yeteneklerimiz dersek? Çok kısaca bir bahsetmek gerekirse kendini klonlayabilme yeteneği var. Farklı yaratıklara dönüşme yeteneklerimiz var. Görünmez olma yeteneğimiz var. Dondurma yeteneğimiz var. Bunlar dört ana yeteneklerimiz. Bunlar ilerleyen bölümlerde daha da açılıyor. Mesela dönüşebildiğin düşman sayısı çok fazla artıyor. Bak bu yetenek olarak var. Bir de artı bir yetenek daha geliyor. Bazı mini bossları öldürüyorsun. Tamam mı? Onların ruhlarını da alıyorsun. Bak bu bazen mini boss oluyor, bazen ana boss oluyor. Onların yeteneklerini alıyorsun, onlara da dönüşebiliyorsun. Yeteneğinden hariç dönüşümden bahsediyorum.
Yani belki 30'dan fazla dönüşebildiğin ve kullanabildiğin yetenek var yani.
Fazla, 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 fazla. Uzun süre kullanamıyorsun. Bu dönüşümü çok uzun süre tutamıyorsun ama yetenek ağacını açtığın zaman, ki bu arada çok ciddi yetenek ağacından bahsediyoruz. O dönüşüm puanlarını çok yükseltirsen eğer yine iyi kötü biraz daha uzun süre oynayabiliyorsun onu. Ama oyunda çok fazla yetenek var dediğimiz gibi. Şimdi temel yeteneklere mi vereceksin? Dönüşümlere mi vereceksin? <laughs> Büyülere mi vereceksin? Ya bunların hepsini fullleyebilmek için zaten yanlış bilmiyorsam, okumadıysam 350. seviyeye gelmen gerekiyor. Oyunu New Game Plus Plus yapman gerekiyor yani.
Evet, 4 Plus'ta oluyor.
<laughs> Bu sayı gerçekten çok yüksek ama oyun kendisini oynatmayı çok iyi başardığı için oyunu bitirdik ve New Game Plus yapmak için artık başka bir müsaitlik zaman kolluyoruz.
342. Kesinlikle yapılması gereken, New Game Plus yapılması gereken oyunlardan bir tanesidir bence. Çünkü bize yaşattırdıklarını o ipnelere soracağız. New Game Plus'ta ona soracağız onlara.
Ghost of Tsushima'da hatırlarsınız duruşlar vardı. Her duruşta saldırı şeklin değişiyordu. Bu oyunda da bunu minimalist şekilde yapmışlar. Yine farklı duruşlar var ama bu duruşlarda sadece kullanmış olduğun ağır saldırı şeklin değişiyor. Bir duruşta mesela sopanı iyice şarj ediyorsun ve düşmanın kafasına tak diye indiriyorsun. İyi bir hasar veriyorsun. Bir duruşta sopanı yine şarj ediyorsun, diklemesine saplıyorsun. Bir duruşta da yine sopanı şarj ediyorsun, bu sefer sopanın üstüne çıkıyorsun. En güzel yanı da şu, bunları istediğin an sıfırlayabiliyorsun ve karşılaştığın düşmana göre, boss, bu düşmandan kastım boss bu arada.
Zaten normal düşman yok ki oyunda.
<laughs>
Normal düşman 10 tane 2 dakikada bir boss geliyor kardeşim. Büyük olsun küçük olsun.
RPG unsurlarına gelirsek eğer, dediğimiz gibi oyunda bir seviye sistemi var. Seviyeniz arttıkça yeteneklerinize puan veriyorsunuz. Bir de oyunda bir kilerci var. Kilercinin yanına gidiyorsun. Yeterli malzemen varsa eğer oradan sabit yeteneklerini, mesela işte gücünü, savunmanı, işte mananı gibi sürekli bir şekilde artıracak ilaçlar yapıyorsun ve bunları kullandığında onlar sabit kalıcı şekilde sende kalıyor. Bir de bununla beraber ekstra savaşlar esnasında kullanabildiğin potlar var, ilaçlar var. Bunlar işte kimisi can veriyor, kimi mana veriyor, kimi ekstra saldırı, hasar, savunma gibi bunlar, bu değerleri artırıyor ya da azaltıyor.
Hasar veriyor.
Bu gibi ilaçlar kullanabiliyorsun.
Biliyorsun. Bunların her biri de oynanışta seni rahatlatan etkenler, seni rahatlatan özellikler. Şimdi oyun açık dünya mı değil mi? Öyle bir durum var. Oyun açık dünya değil diyorlar ama God of War'dan daha geniş bir dünyası var.
Değil.
Şu harita tasarımı olarak söylüyorum. Çünkü gideceğin çok fazla yer var.
Yani yarı açık dünya bir oyun bence. Hani bence birazcık da acele edilmiş gibi geliyor bana. Sanki bir yıl sonra çıksa o gidemediğimiz yerlere, kapalı duvarlara da erişebileceğimiz gibi gözüküyordu bana.
Bu firmanın ilk büyük oyunu bu. Daha öncesinde ufak tefek mobil oyunlar yaparak kendisine bir bütçe oluşturmuş ve böyle bir oyun yapmış.
Abi.
Bu hataların hepsini ben görmezden gelebilirim. Çünkü oyunu kıran bir hata yoktu.
Ya abi keşke herkes ilk oyunu böyle olsa veya böyle oyun çıkarsa.
Yani şeyi çok eleştirmişler. Görünmez duvar çok fazla vardı. İşte bosslar donuyordu. Bu oyun teknik anlamda optimizasyonu sorunlu çıktı. Bunların hepsini kabul ediyorum bu arada. Ama hiçbiri ki bu donan bossları da zaten artık ezberlemişsinizdir. Bilgisayar dilini İngilizce yaptığınız zaman o düzeliyor. O da enteresan bir durum da.
Bize has bir şey o Türkçe olduğu için. <laughs>
Aynen öyle. Bosslarda herhangi bir sıkıntı yaşamadık dili değiştirdikten sonra. Görünmez duvarları bir noktadan sonra anlıyorsun. Diyorsun buraya gidemiyorsun.
Tabii ki.
Anlamasan bile çarpıyorsun, geri dönüyorsun. Bu da oynanışı çok etkilen.
Çok önemli bir şey.
Ha, seni oyunun dünyasından koparıyor mu? Kesinlikle koparıyor. Kötü bir şey mi? Kesinlikle kötü bir şey. Ama oyunun o aksiyon duygusu, o mücadele ruhunu bir şekilde oyun diri tutmayı başarıyor.
Bakma bölüm tasarımı da çok güzeldi mesela. Çok geniş bir, hani biz yarı açık dünya dedik ama 3. chapter mesela açık dünyaydı abi. Ben orada kaç kere kaybolduğumu veya sen kaç kere kaybolduğunu veya inanılmaz derecede gizli bosslar da var oyunda yani.
Ya 80'den fazla boss'tan bahsediyoruz.
110 tane falan diyorlar abi, ne 80'i ya?
<laughs> Yani her an şu an bile artıyor olabilir boss sayısı yani.
Abi ben günlükten takip ediyorum mesela. Chapter'ı bitirmeye yakın bakıyorum, araştırıyorum. Ulan açılmamış 4 tane boss var. Ulan benim girmediğim yer yok ki kardeşim. Bu boss nerede? Bu oyun muhakkak böyle bir rehber eşliğinde oynanması gereken oyunlardan bir tanesi bence. Eğer ki hani böyle çok her deliğe gireyim, her şeyi yapayım diyorsanız kesinlikle bölüme başlar başlamaz bir rehber eşliğinde oynayın.
Oyun yapmak istedikleri şeyleri bence gayet güzel bir şekilde yapmış. Ben çok sevdim. Birçok oyuncu da çok sevdi ki şu an yanlış bilmiyorsam eğer 20 milyonu geçti mesela satış adetleri.
Hakkıdır, fazla da satsın, daha fazla satsın.
Yani şuna da karşıyım. Yok bu oyun sadece Çin'de sattı da işte Çin'in nüfusu şuydu da. Ya kardeşim yaptı mı adamlar? Yaptı.
Yaptı.
Velev ki 20 milyon 18 milyonu Çin halkı devlet tarafından desteklendi aldı. Kardeşim sonuçta bu oyun bir şeyi başardı.
Alsın abi. Evet.
Oyunculara böyle oyunlar da yapılabilir. Büyük firmalara, küçük firmalara, herkese bakın böyle oyunlar yapılabilir de çok güzel bir şekilde göstermiş oldu. Ya Elden Ring diyoruz mesela. İşte boss çeşitliliği diyoruz, şu diyoruz, bu diyoruz. Yani oyunu Elden Ring'le karşılaştırmıyorum bu arada. Ama boss çeşitliliği noktasında bunu gerçekten oturup konuşulması gerekiyor.
Sadece boss çeşitliliği, düşman çeşitliliği de çok fazla oyunda.
Ya orada da hemfikiriz ama benim olayım bosslarda abi. Ya bossların neredeyse hiçbiri kendini tekrar etmiyor. Ne tasarım olarak ne saldırı peri olarak. Ve öyle güzel tasarlamışlar ki ne rahat bir şekilde geçebiliyorsun ne de oyuna küsüp Alt F4 çekiyorsun.
Çok farklı. Birkaç tane öyle ibne var.
<laughs> Bir iki tane var.
<laughs>
O da hani Souls'çulara özel yapılmış bence. Yani özellikle hani al siz de mutlu olun bari dercesine.
Kesinlikle ya. Onları <laughs> araya serpiştirmişler yani. O gerçekten şey yani.
Şimdi bu oyunda 100 tane boss yapmışlar ve hepsi birbirinden farklı dediğimiz gibi. Şimdi şunu soruyorum. Bu tarz oyun yapabilecek firmalar, büyük firmalar, From Software'inden tut da diğer büyük firmalardan bahsediyorum. Buna Sony de dahil, God of War oyunları da dahil. Şimdi siz ayvayı yediniz böyle. Bu oyun 80 tane birbirinden farklı boss koyduysa bundan sonra sen de koyacaksın kardeşim. Bunun üzerine ne koyacaksın?
Ya bence aslında bak, tamam çeşitlilik güzel bir şey ama önemli olan noktayı kaçırıyoruz bence. Artık firmalar, büyük firmalar oyuncuları düşünmüyorlar. Nasıl kolay para kazanırım? Servis bazlı oyun nasıl yaparım? Nasıl satarım? Nasıl oyun içi envanter satıp daha fazla para kazanırım? Bunun peşine düştüler. Bence artık bütün firmaların eskiye dönmesi lazım. Güzel oyun yapması lazım. Yoksa bu oyun sektörü bu şekilde ilerleyemez.
Vallahi küçük gördüğümüz, kınadığımız Çin belki de oyun sektörünü kurtaracak. Bilemeyiz yani.
Keşke öyle olsa. Keşke öyle olsa.
Bilemeyiz.
Keşke X bir firma daha çıksa, güzel bir oyun yapsa. Biz onu yine destekleriz. Yine alırız. Yine oynarız. Bizim tek derdimiz oyun oynamak değil mi? Güzel, keyif aldığımız oyun oynamak değil mi?
Kesinlikle. Eğlenmek.
Eğlenmek değil mi? Oyunlar ne için tüketiyoruz? Eğlenmek için tüketiyoruz.
Kavga etmek için değil.
Ya Science diyoruz. İlk oyunu yapmış bir adam, büyük ölçekli ilk oyunu yapmış bir adam bunu başarabiliyorsa, bizi 40-50 saat bunun içine sokabiliyorsa gerçekten tebrik ederim ben abi. Ya
Ki bana göre de bu yılın en iyi oyunudur. Yani hiç tartışmam.
Game of the Year ya. Game of the Year vermeyecekler. Maalesef vermeyecekler.
Yani gidip eğer Final Fantasy'ye işte 30. Final Fantasy'ye sen bu ödülü verirsen ya da
Verecekler, ona verecekler veya başka bir oyuna verecekler. Çünkü burada birazcık lobi mevzusu var. Çin'den dolayı başka bir firma yapsaydı bunu belki alabilirdi. Bilemiyorum ama ben sanmıyorum ama bana göre net.
net.
Yani şurada bir iki ay kalmış zaten. Çok çıkacak oyun yok hatırladığım benim. Game of the Year'ı alacak oyun budur.
Sanmıyorum. Bizim için aldı.
Bizim için budur.
Bizim için aldı abi.
Aldı. Ben son 10 yılı gözümün önüne aldığım zaman ilk 5 oyuna rahatlıkla girecek bir oyundur diyor.
Aynı fikirdeyim. Çok şaşırttı abi. En güzeli de bu. Şaşırttı. Güzel bir şekilde şaşırttı hem de.
Öyle abi. Bu tarz oyunların daha çok gelmesini gerçekten çok istiyorum.
Bu arada oyunda da bahsetmediğimiz bir dünya şeyler var. Hani atmosferinden, müziklerinden bir dünya şeyler var ama videoyu çok da fazla uzatmak istemiyorum.
Bahsedemeyeceğiz yani.
Ama şunu bilin.
Saatlerce konuşulacak şey.
Grafiği de çok iyiydi bu arada. Hani 4080'de muazzam bir grafikler vardı.
Aa, çok güzel. Çok Ya ben müzikten açıp dinliyorum anasını satayım.
Müzikler zaten ben Uzak Doğu
O kafasız lavuk var ya.
<laughs> kafasız bambaşkaydı.
Açıp mağazada falan dinliyorum yani. Öyle bir şey oldu bende yani.
Çin mitolojisine böyle merakınız varsa, az biraz ilgi duyuyorsanız sizi alacak, bambaşka yerlere götürecek şeyler var oyun içerisinde.
Veya Souls oyunlarına girmek istiyorsanız girebileceğiniz en iyi oyun budur bence. Çünkü ne çok böyle sizi süründürüyor ne de çok kolay bir oyun. Bence gayet başarılı diyorum yani.
Şimdi son konuya da değinelim ve videoyu bitirelim aslında. Bu oyun Souls oyunu mu değil mi? Souls oyunlarının temel bazı unsurları var. Bunlar olmazsa olmazları. Birincisi zorlu bosslar, risk ödül sistemi, Kayıt noktaları, sınırlı can yenilemesi, sınırlı hareket kabiliyeti. Yani bunu pek kişi söylemez ama Souls oyunlarına baktığınız zaman çoğu karakter hantal.
Evet.
Böyle rahat rahat öyle sağa sola dash atabileyim, parry atabileyim öyle bir şey yoktur. Sınırlı hareket kabiliyeti, kaotik ve karmaşık dünya. Bak, kaotik ve karmaşık dünya. Öldüğünde hem toplamış olduğun ruhları kaybedersin hem de düşmanlar yeniden dirilir. Temel unsurları bunlar. Bir oyuna Souls diyebilmek için bunların hepsini barındırması gerekir mi? Bir kere ilk sorulması gereken soru bu. Bana göre gerekmez.
Bana göre de gerekmez.
Ama bazı şeylerin de %100 olması gerek. En azından sınırlı can yenilemesi, zorlu düşmanlar, karmaşık dünyası. Şimdi Wukong neden Souls-like değil? Yani ya da neden Souls-like? Bu sorunun sorulmasının temel sorunu bence şu. Wukong'un temposu klasik ve alışık olduğumuz Souls-like oyunlardan çok daha yüksek.
Biraz daha hızlı.
Çok daha hızlı. Çok daha hızlı.
Yani
Yani bir Dark Souls'la ne bileyim bir Elden Ring'le, yani belki Elden Ring'le kıyaslamaz ama hani işte Dark Souls'la Demon's Souls'la birlikte bu kıyasladığı zaman, diğer From Software oyunlarını kıyasladığı zaman çok daha hareketli bir oyun.
evet, o konuda hemfikiriz.
Hani ve yetenek sayısı çok fazla var. İşte diğer Souls oyunlarında build olayı varken burada yetenek olayı biraz daha ön plana çıkıyor.
Aynı mantık bence. Build'ini sıfırlayıp yeniden bambaşka bir şey olabilir.
Hah, aynen öyle. İşte öldüğümüzde düşmanların tekrar canlanma olayı burada biraz değişiyor. Burada sadece küçük düşmanlar canlanırken öldürmüş olduğum bosslar, bu mini bosslar da dahil buna, büyük bosslar da dahil.
Bosslar geri gelmiyor.
Bunlar canlanmıyor.
Bir de son olarak öldüğün zaman cezalandırılmıyor.
En büyük kırılma noktası bence bu. Bu oyuna Souls dememelerinin bence oyun ağzına sıçmıyor senin, tamam mı?
Evet.
Oyun seni oyundan soğutmuyor. Risk olayını minimuma indiriyor. Şimdi bu olduğu için bizim bu Souls tayfası, yani global içinde konuşmak gerekirse bu oyuna Souls değil diyor. Kardeşim bu oyun gayet de güzel Souls oyunu. Ha illa farklı bir terim kullanmak gerekirse benim kendime göre bu oyunu kategorize etme şeklim şudur. Modernize edilmiş yüksek tempolu Souls-like oyun.
<laughs> Ama Souls oyunlarında da hani öldüğün yere gidersen ruhların bir kısmını da geri alabiliyorsun ama yine.
10 numara bir isim buldum mesela. Ama öldüğün yere giderken ölürsen onları bir daha alamıyorsun. Temeli kaybediyorsun.
Tamam, kaybediyorsun ama yine orada da bir geri kazanma olayın olabiliyor yani.
İhtimalim var. Doğru.
İhtimalin var yani. Bence çok takılınacak bir şey değil.
Değil değil.
O zaman oyunlar öznel bir nesnedir.
Unutmayın ki kişiden kişiye farklılık göstermesi gayet doğaldır.
Bir sonraki Souls oyunda görüşünceye kadar oyunlu.
Oyunla kalın.